Merhaba arkadaşlar. Artan enflasyon rakamlarının yanında artan emekli maaşları var biliyorsunuz. En düşük emekli maaşı üç bin beş yüz liraya eşitlenmişti. yüzde kırk oranında emekli maaşlarına zam yapılmıştı ve özel bankalardan da emeklilere yeni müjdeler üst üste gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Biliyorsunuz bankalar üç yıllık taahhüt vermeniz durumunda emeklilere promosyon ödemesi yapıyor. Bu promosyon ödemeleri birkaç ay öncesine kadar iki bin beş yüz üç bin T L civarlarındaydı. Şimdi bu ödemeler yedi bin lirayı buldu arkadaşlar. Gerçekten güzel rakam. Ha, üç yıl olması pek iyi değil ama en azından bir yıl ardından bulunduğunuz bankadaki promosyon ödemesini iptal edip yeni bankaya geçiş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz milyonlarca S S K'lı ve Bağkurlu emekliler aslında Temmuz ayının başında yüzde kırklık zam almışlardı. yüzde kırk kırk iki oranında zam almışlardı. En düşük emekli maaşı da üç bin beş yüz liraya eşitlenmişti. Daha çok özel bankaların verdiği promosyon miktarları gerçekten güzel rakamlara ulaştı arkadaşlar. yedi bin liralık promosyon ödemesi gündeme gelebiliyor. Emekli maaşını aldığı banka ile üç yıllık taahhüt süresini dolduranlar ya da yeni emekliler bu promosyon ödemelerinden yararlanabiliyorlar arkadaşlar. Örnek vermek gerekirse Akbank yedi bin T L promosyon ödemesi yapıyor. S G K'dan emekli maaşını Akbank'tan alanlara yedi bin T L'ye varan promosyon ek olarak beş yüz T L çip para da alabiliyorlar. Toplamda yedi bin beş yüz T L bir kazançları oluyor arkadaşlar. S S K, Bağkur ve emekli sandığı emekli maaşını yirmi sekiz Temmuz'la otuz bir Ağustos tarihi arasında Akbank'a taşıyanlara, üç yıl boyunca maaşı bankadan almayı taahhüt edenlere yedi bin T L'ye varan promosyon alabilecekler. Ek olarak kampanya dönemi içerisinde verilecek S G K emeklilerinin toplamda bin iki yüz elli T L üzeri harcamalarında iki yüz elli T L olmak üzere iki defa iki yüz elli T L olmak üzere beş yüz T L çip para ödemesi alabilecek arkadaşlar. Bizce bu fırsatları değerlendirin. Emekliler en azından bu promosyon ödemeleriyle örneğin Kurban Bayramı'nda kurbanlarını alabilirler. Torunlarına harçlık verebilirler. En azından ufak da olsa bir tatil yapabilirler arkadaşlar. Siz de aşağıdaki yorum bölümünde düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.